Ben niye güvendim? kırk beşlikler var da.
Hmm.
Long plak çalışması var. Ee, müzikal dedik, opera da dedik.
He.
Ya var, sekiz on tane var. Barry White mesela o, o zamanın rockçısı. Şimdi Barry White'ı dinlediğinizde yetmiş dörtlerde Amerika'daki şey başlıyor ya, ekonomik buhran.
Aynen.
Ee, insanlar şey, güncel sorunları olsun, rock'ın şey
Aynen. Hepsi birisi var ya. Ya Bill Gates. Solcu komünist diye kızarlar.
kontenjandan yurt dışına göndermemiş adam.
Bak. Ee, pandemi döneminde insanlar o kapanma döneminde e, fazlasıyla uğraşlar edinmek için koşturdular. O dönemde ben de bu tür eski eşyalara merak sardım e, ve toplamaya başladım. Cumhuriyet tarihinin ilk e, külliye projesi olan bu Ahi Evran Külliyesi'nde e, böyle bir dükkan e, açma fırsatı e, verildi. Ahi Evran Külliyesi'nde e, böyle bir bu tarz dükkanlar olduğundan haberdar olunca e, buraya yakışacağını e, düşünerek böyle bir projeye e, başlamış olduk. Türkiye'nin her yerinde bu tür benzer e, dükkanlar çok çok fazlasıyla var zaten. E, özellikle Bursa, İstanbul, e, Ankara ve antika pazarları çok yoğun e, talep görüyor. Ama Kırşehir'de böyle bir e, şey yoktu, e, dükkanı yoktu. E, bu eksikliği kapatan bir yer olsun diye ümit ediyoruz. Herkesin bir tarzı, tabelalar var, eski tabelalar, yağlı boya tabelalar bunlar. Nadir çıkan ürünler var. Mesela Petrol Ofisi'nin e, benzin bidonları var. bin dokuz yüz altmışlarda çıkmış ya da e, varilleri var. Yine altmışlarda çıkmış. Çok ağır ürünler. E, bu, bu ürünler de talep görüyor.
Buradaki esnaf e, sanatkarlar çarşısı bizi e, yüz yıl geriye götürdü. Kırşehir'e gelenlerin mutlaka uğraması e, ve ziyaret etmesi gereken bir yer. Hakikaten Selma İstanbul'u da şey ya.